Gezdirme imkanına kavuşturduk. Tabii öğrencilerimize de bu imkanı sunduk. Ancak özellikle, özellikle Anadolu'muzda pek çok hanımefendi, pek çok bacılarımız, analarımız Ankara dışına çıkmamıştı. Yetiştiren bu hanımefendileri, bu anaları mutlaka bu tarihi dokusu güzel olan ecdadımızın bu memleketin birlik ve beraberliği için, vatanın bölünmemesi için yapmış olduğu mücadelelerin geçtiği şehirlere götürüp onlarla tanıştırmak gerekiyordu. Dolayısıyla Türkiye'mizin pek çok şehrinde bu gezileri yaparken özellikle Konya'mız, Bursa'mız, Çanakkale'mizde çocuklarımızı, muhtarlarımızı, hanımefendileri, yaşlılarımızı bu turlarla oralara götürüp bu biraz önce ifade ettiğim tarihi güzellikleri tanıtmak ve ecdadımızın merkezde altı mahalleden ibaret. Bu altı mahallenin her birinde eserler oluşturduk. Bu altı mahallede yaşayan hemşerilerimizin sokaklarında asfaltsız yer kalmamış, kaldırımları da bu anlamda tertemiz olmuştur. Ancak kırk bir mahalle daha var ki bunlar dün köyken bugün mahalle kimliğine sahip olmuş. Maalesef çok gerilerde kalmıştı. Bunların da hizmete ihtiyacı vardı. Bunlara da hizmet götürmek gerekiyordu. Bunun için daha önce yapılmış köy konakları olan pek az yerleşim alanı vardı. Günü yirmi dört saat, bir yılı da üç yüz altmış beş gün olarak hiç düşünmedik. Eğer böyle düşünmüş olsaydık, dört yılda yaptıklarımızı kırk yıla, kırk yılda bile yapamazdık. Dolayısıyla kapsamında bozuk olan pek çok binalar, sokaklarımız yaşanabilir hale gelmiş ve hijyenik ortamlarda bugün vatandaşlarımız çok daha rahat bir şekilde çiçekleriyle buradan nefes alarak Gölbaşımızın farkını fark ediyorlar. Yine turizm kenti olan Gölbaşımızda iki bin on yılında yaptığımız turizm, e, turizm odası ve e, bunun neticesinde tanıtım amaçlı bastırdığımız broşürlerle Gölbaşımız gerçekten turizm anlamında da büyük gelişmeler olmuş ve bu sene e, teknemizi hizmete sunarak gerçekten hem gölümüzün tanıtılması hem de Gölbaşımızın tanıtılması noktasında çok güzel gelişmelere vesile olmuştur.
Bu ve benzeri pek çok projeler vardır. Ben bunları tek tek anlatsam herhalde çok daha zamanınızı almak mecburiyetinde kalırım diye düşünüyorum. Dolayısıyla bu yapılan hizmetlerin neticesinde Gölbaşımız bugün Ankara'nın incisi, Ankara'da en çok tercih edilen bir ilçe haline gelmiş ve nüfusu da her yıl oran olarak en çok artan ilçe durumunda olmuştur. Bunun için kime sorsanız Gölbaşı'nda yaşamayı tercih ediyor. Kime sorsanız Gölbaşı'nda yaşamanın bir ayrıcalık olduğunu düşünüyor. Bunların tabii bu şekilde olması öyle zannediyorum ki Gölbaşımızın doğal güzelliklerini yapıyorum. Tabii ne yapsak azdır diyorum. Biz Gölbaşılı hemşerilerimizi canı yürekten seviyoruz. Onların sevdalısı olduğumuzu işin başında söyledik. Bu enerjimizi, bu samimi alanınızı almayı da düşünmüyorum. Ve diyorum ki Gölbaşımızın yarınlara daha umutla bakabilmesi, çok daha için her vesileyle söylediğim Gölbaşımızın büyük ailesi, Gölbaşı'nda yaşayan herkes bu ailenin birer mensubu olarak bize desteğini ve gücünü, duasını esirgemesin diyorum. Ve bütün bu katılımcılara her açılışımızda, her temel atılışımızda olduğu gibi şükranlarımı sunuyorum. Sayın Genel Başkanımız bizi bugün ve geçmişte de birçok temel atma ve açılışlarda yalnız bırakmadı. Bizi onurlandırdı. Kendisine sonsuz teşekkür ediyorum, şükranlarımı sunuyorum. Bundan sonraki açılışlarda ve temel atmalarda da yine bir